on yedi Ağustos iki bin yirmi beş Borsa İstanbul yüz endeksi incelemesi gerçekleştireceğim. Fakat bu finansal tablolara ve bu bölünmeye rağmen hisse neden düşüyor? Çünkü arkadaşlar insanlar kar satış yapıyor ve gayet doğal bir şey. Yani bir hisse sonsuza kadar yukarı çıkamayacağı gibi sonsuza kadar da düşemez. Bir hisse eğer bir hikayesi ve finansal tablosu güzelse, yani bir hikayesi varsa yukarı yönlü ilerlemesi gayet olasıyken o hikayenin bittiği noktada da yani yüzde üç yüz bedelsiz bölünme gerçekleşti. E, finansal tablosu güzel geldi. Tamam. Tüm bunların ardından hissenin düşmeye başlaması o hisseyi kötü yapmaz. O hissenin artık dipten toplayan insanlar için mesela yirmi liralardan işte on dokuz liralardan bir ay önce iki ay önce toplayan insanların yavaş yavaş hemen şurada baktığımızda yüzde otuz kar edip yirmi beş liralarda satmasına kalkıp bu hisse neden düşüyor diyemeyiz. Çünkü sen de toplasaydın. Ben bir ay öncesinde bunun analizini yaptım yaptım. Ben bir ay öncesinde bunun analizini yaptığımda yirmi iki liraydı. yirmi iki liradan bile almış olsaydın eğer bu yüzde on beşlik kar getirecekti. Ama sen elindeki üç kuruş parayla milyarder olma hayali kurarak bir hisseyi sonsuza dek taşıyorsan bu senin iyi niyetin. O yüzden ne yapıyoruz? Hisse senetlerini ya da hisseleri, şirketleri suçlamayı bırakıyoruz. Önce kendimize dönüyoruz. Diyoruz ki biz neden bu kadar iyi niyetliyiz diyerekten kendi öz eleştirimizi yapıyoruz. Şimdi on bin sekiz yüz yetmiş seviyesinde olan Borsa İstanbul on bir bin iki yüz elli seviyesini geçmediği sürece, ki on bir bin iki yüz elli seviyesi de buradan yaklaşık yüzde dört geçmediği sürece bu hikayenin devam ettiğini söyleyemeyiz.